Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir anda ses kapalıymış, fark etmedim. Ee, şimdi bir önceki videoda söylediğim gibi hani sonunda değiştirip Asgore'a geçmiştik. İşte o videoda söylediğim gibi bu sefer de Dumb Boss savaşları oynayacağız. Bakın oyun çok güzel. Size yemin yemin çok güzel. Şimdi bak, normal listeye basacaktım da şey kaydetten dolayı basamıyorum. Yukarıda şurada var, görebilirsiniz. Ee, neyse arkadaşlar, tur başlayana kadar durduracağım. Sonra başlayınca tekrardan başlayacağım. Öyle. Bu arada arkadaşlar, Popstar kanalındaki videolar var ya, hepsi benim. Size yemin ediyorum hepsi benim. Kanaldaki şey tamam mı, ben bir tane Zoom dersine gidecektim. Benim ee, şey benim hesabımdan olmuyordu. Sonra işte o yüzden şey yapmaya karar verdik. Anneminkinden girmeye. Fakat sonra benim Google hesabım gitti. Şifresini hatırlayamıyoruz, yapamıyoruz, bilemiyoruz. İşte o yüzden sürekli değişti o Opera'nın kanalı. Hep ondan yapıyordum. Şimdi arkada video izleyeceğim başlayana kadar. İşte öyle. Ve başladı arkadaşlar.
Bir sonraki kişiyi abone olup yorum yapanlar arasından seçiyorum.
Lan. E ben niye turda değilim?
Takip etmeyi unutma. Her gün bir takipçim için oyun oynuyorum ve kazanırsam hediyeyi oynadığım kişiye gönderiyorum.
Dolandırıldık. Ne oğlum?
Bugünün şanslı takipçisi Atom.
Ya arkada videoda açık kaldı, bu ne oğlum? E arkadaşlar boss fight'ı bitirdiler. Oyundakiler çok pro olduğu için iki saniyede yediler onu. Şimdi biz gireceğiz. Yani girmeliyiz. A, tura girmedik ama para geldi. Tamam, yirmi bir saniyede başlıyormuş. Biz de alabileceğimiz kılıç var mı diye bakalım. Doğru doğru, yeni kılıç alacaktım ben. E basamıyorum. Aa! Olsun, benim kılıcım da güç toplayarak savaşıyor. Böyle her hasar verdiğinde arkadaşlar beş puan veriyor. İşte o beş puanları da kullanarak... Hayır, asla. Geliştiriciler çok kolay az puan veriyor. Ama şiddet ki daha az önce yaptılar, istemezler. Roblox genelde By Doombringer ebesinin nikahı yani oğlum. Hadi yapalım be. Ya da oğlum siz benim e, öldüğümü izlemek istemezsiniz.
Tamamdır, başlıyoruz. Evet, bunu her gün yapıyorum ya. Başka boss eklediler de çok zor. Onun da bir süresi kaldı yani. Oynadık. Ah, ah. Hoş. Şimdiden saldırmaya çalışıyorum. Oğlum burada gözüküyoruz. Ah, Roblox'a saldırıyorum arkada. Ben nerelere gitmişim? Gel. Ya. Şimdi sizin üstünüze kullanacağım. Lol. Arkadaşlar şimdi gitmem gerekiyor. Sonra arkadaşlar geri geldim fakat ne olmuş oğlum? Doğru, ben bundan önce bir tane daha düşman vardı, böyle minyonları geliyordu bunun. Şimdi onlarla savaşıyorum. Minyonlar var abi vallahi. Çok iyi oğlum. Böyle şey. Allah'tan ikinci bir şey yok. Fakat bir saldırıyor, sonra yoruluyor, öyle çok fazla hasar verebiliyoruz.
Evet, bunlar benim için çalışacak arkadaşlar. Lan öldüler sandım. Ölüyorum arkadaşlar. Hop. Ben yok yok yok. Tamam, bütün video boyunca da beni güldürdün, beni bana güldürdün. Sana ne oluyor? Aa, bunlar ne? Doğru, evet, ben bir kere sinirler sandım. Aa. Oo. Ha. Erdem dur. Ne oldu? Abla yok diye mi ağlıyorsun? Aa. Olmasa neyse. Ben umurumda değil ha. Oo. Hiç umurumda değil. Ya. Oh, what the hell? İsyandayım. Hayır. Arkadaşlar ben sinir krizi geçiriyorum. Ben burada ben videoyu bitirmek istemek ve artık bıkmak yaşamak. Ben bitirmek istiyorum.